Arkadaşlar selam. Bugün Melon Sandbox'ta video çekiyoruz. İkinci kez mi, üçüncü kez mi video uzun video olacak arkadaşlar, siz merak etmeyin. Öyle sessiz videolara alışmayı bıraktım oğlum. Uzun zamandır da video atmıyorum ben. Öyle böyle geç geç. He, Melon Sandbox'a yeni silahlar da gelmiş, göstererek. İşte burada bu ne oğlum? Hadi enerji sabır. Tamam, enerji sabırımız olur. Ve Blight Launcher. Bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama videonun sonunda bir falan bir bakarız. Hadi bir bakalım buna. Oo. Yani lazer. Lazer gibi gözüküyor ama lazer değil. Tamam, hop gelelim buraya. Tamam, bunu anladık. Lan sildiğimizde bakın şimdi. Bunu ben öldürdüm. Yani iki parçası işte bunda silinenle her şey siliniyor ama bunda silmiyor. Buna mı basmalıyız? He evet. Tamam, bu lazer yapan atan yapan. Oo, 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 nereye oğlum? O da lazer kılıcı mı diyorum oğlum, ha burada. Ha evet, lazer kılıcıymış kendisi de. Immortal kişiyi de sanki kesiyor lan bu. Bilemedim. Bir bakalım. Yani ölümsüz kişiyi de şey yapıyor immortal derken. İşte böyle tutarsak ooo. Yani bu ölmeli değildi. İşte hala yaşıyor. Kanı bile çıkmadı. Oo, makine buldum. Yani makine. Hop. Artık melon diye bir şey yok. Ha bu arada yeni kıyafet de beğendiniz mi arkadaşlar? Çok iyi olmuşlar benim için. Seri katil için çok. Bugün de seri katil videosu çekeceğiz zaten. Tamam, ben bununla oynayacağım. Diğerlerini düşünemedim. Hadi videoya geçelim. Oo, bizim kanki de gelmiş oğlum. Kanki hala da seri katilde devam mı? Hey biraz devam yapıyoruz. Ne yapak artık la? Devam yapacağız da işimiz bu. Oğlum ben seri katille alışamadım be. Patron da bir kızıyor bana. Adam öldürüyorsun diyor. Yok diyorum. Kanki bir listeye baksana kimler var. Bakalım. Hmm. Mehmet var. Ali var. Bir de ananı aşağı kaçak. Tamam. Başka baksana, ben okuyamadım oğlum. Bunlar da ne? Ne isimler koymuşlar anahtar. Bir bakak bakak bir bu çek oğlum. Hani bir bakak. Hmm.
Mehmet, Ali ve Nur. Kız mı oğlum o? Nur diyor onda. Yok ya, kız değildir. Tamam. Hmm. Tamam hmm kim? Ne bileyim oğlum, ben devam ediyorum. Tamam, burada bir, bir kişi daha var. Ne diyor oğlum? Kim yazdı lan bunu? Ne bileyim, patron gönderdi bize. Tamam ya, of, bunu da bir yanlış yazmış, patronu söylesene oğlum. Bir çay alsın bir dahaki. Çay mı? O sana yapar. Senden yapar o çayı. Sen ölmüyor musun oğlum? Senin ben hop fırlatsam gördün mü, yok oldu. Sen ölümsüzsün. Kanki ya boş ver oğlum, otursana. Siz ne yapıyorsunuz? Mangal keyif mi ne? Yok ya, biraz takılıyoruz. Hadi sen, hadi sen işine gitsen, ne bakıyorsun oğlum bize? Vallahi seni öldüreceğim oğlum bir dahakine. Bekle oğlum sen. Mehmet'ten sonra beni öldür. Tamam. Arkadaşlar, Mehmet ile Ali siz misiniz? Bir konuşalım da bir dakika. Evet biziz. Ne oldu ki? Bir dakika, sizi iş görüşmesiyle çağırmak zorundayım. Üzgünüm. Ne oldu ki bizi çağırıyorsunuz? Bir kişi bana gelsin. Tamam. Bekliyorum. Şurada gidemedim. Bekliyorum. Ee, Mehmet. Senin adın Mehmet değil mi? Evet evet benim adım Mehmet. Sana posta gönderdiler. Al lan bunu. Ney? İşte bu. Bıçağı ne yapayım? Al götüne sok. Ne yapacaksın lan? Öleceksin tabii ki. Aa, yardım yardım et öyle. Bakayım. Ne oldu lan? Hiçbir şey olmamış. Konuşuyordur. Ne, ne yapayım ben ondan? Arkasına bakarken. Hop yavaşça yavaşça yavaşça. Zamanda biraz yavaş. Aha öl. Lan ne yapıyorsun? Bırak beni. Oğlum kör oldum oğlum. Yok bunun kanıymış. Öl oğlum öl. Öl yalakalık yapma. Tamam, bu da öldü. Sıradaki bizim arkadaş korun. Hadi gidelim. Oğlum siz burada hala oturuyor musunuz oğlum? Ben gittim iki kişi öldürdüm. Mehmet ile Ali miydi lan, kim o? Evet evet o iki kişi. Onları öldürdüm. He tamam. Sıradaki görevin kimdi lan? Ali midir? Nurah. Bir şey de oğlum o. Mehmet. Yok, Mehmet'i de öldürdün. Dur bir bakak. Hmm. Kalksana bir ayaktan sen. Nasıl kalkam oğlum? Tamam kalkıyoruz. Kardeş ne oldu oğlum? Ne bileyim, ayağa kalk dedi.
Oğlum be sıradaki ben okuyamadım, okusana. Hadi. Ne diyor bir bakayım. Hmm. Sıradaki Ali Maddi mi? Muhalati mi? Oğlum müfettiş olmasın lan. Okula gidip ben insanı öldüremem. Yo yo. Bir bakak. Muhalattiş. Muhalattiş de kim oğlum? Ne bileyim müfettiş diye yazıyor. Lan müfettiş mi oğlum? Evet, inanamadın mı? Haydi. Haydi ben bu işi bırakıyorum. Arkadaşlar alın bıçak sizin de olsun. Anı. Kafa döngüsü geçiriyorum oğlum. Tamam hadi müfettiş öldürmeye gidelim. Biz gelmeyeceğiz oğlum, sen gideceksin. Sizin ben ananızı. Lan bunun çatısından mı öldüreceğiz oğlum o müfettişi? Yok ya bu çok küçük ev lan. Tamam hadi çıkak. Hop. Hop. Hop ananı bu merdiven ne oğlum? Taştan yapılmış oğlum. Neredeyim oğlum ben? Bunlar ne? Keskin nişancı mı oğlum bu? Ay Allah sikem var. Oho. Kanki alırım ben o işi. Tamam. Önce şu keskin nişancı tüfeği alak. Yok ya önce bir kes. Bunun bir tadına bir baksak. Ha. Tamam oğlum keskin nişancıyı alak oğlum. Sonra insan kaçmasın. Tamam bir gelmesini bekleyek. Arada bir. Oha oğlum. Bu ses ne? Yeni güncellemede ses gelmiş oğlum. Oh, bu da çok iyi ha. Lan yiyecek. Lan. <clears throat> Atamadım da. Tamam. Sorun değil. Ha, çıktım oğlum. Aha. <clears throat> Headshot. Benlik bu kadar. Artık gidiyorum, sigara aldım. <clears throat> Vallah. Ha, yapamadım oğlum. Dur nasıl yapılıyordu? Hop. Cebe alındı. Haydi gidiyoruz. Hala. Hop bismillah. Nereye geldim oğlum? Aha müfettişin öldüğü yer. Oğlum lan gerçekten mi öldü lan? Ben oğlum ne yaptım oğlum, kafasını delmişim lan. Gerçekten headshot demiş oğlum. Vallahi dürbünsüz P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar dürbünsüz headshot yaşıyor mu? Yaşamıyor. Tamam dürbünsüz headshot. Tamam bir dakika bekleyin, beni çağırıyorlar. Oğlum herkesi öldürdün de bir beni öldürmedin oğlum. Ben de düşünüyordum be hangisiyle öldürseydim diye. Onunla çok iyi giderdi. Vallahi mı? Vallahi. Ama ölmek istemezdim. Orasını sormam aga. Doğru basarım. Oğlum sen beni öldürmek mi istiyorsun? Evet.
Lan oğlum şakaydı lan. Lan dur gelme oğlum. Geleceğim. Ama sonuna kadar tık. Uf. Oğlum. Lan bak gel sen de oğlum. Kanki neden bizi öldürüyorsun oğlum? Ben ne bileyim, canım sıkıldı. Merak etme, seni öldürmeyeceğim. Sadece onu öldürmekti benim planım. Tamam da. Niye öldürdün? Kanki yine bir laf yaparsan seni öldürürüm bu sefer. Tamam, niye öldürdün? Niye niye? El lan şu bıçağı elinde. Oğlum gördün mü, benim bıçağımda lazer bıçak oğlum. Görüyorsunuz mu? Lazer bıçağı ne? Lazer kılıca neden gerek var oğlum? Benim bıçağımı alın. Lazer bıçağı işte. Sen de oğlum bir video kapatacak mı? Arkadaşlar tamam. Videoyu kapatıyorum. Artık ya, uykum geldi. Uykum geldi oğlum, yatasım geldi. Tamam, ben bir buradan video kapatak. He lan ben kapatamıyorum. Üzgünüm. Tamam arkadaşlar, hoşça kalın. Yarınki video sebebi ne olsun söyleyin. Bunu video atacağım. Yorumlara yazın. Yarınki video ne olsun siz söyleyin yeter. Tamam, hadi hoşça kalın.